Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rucay Online'da otomatik tıklayıcı ile nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce otomatik tıklayıcı uygulamasını indirelim. İşte arkadaşlar, bu uygulamayı indireceksiniz. Sonra ise kurun arkadaşlar. Kurduktan sonra da Rucay Online'a girin. Ben giriyorum şu anda arkadaşlar. Ama arkadaşlar, oyuna girmeden önce ilk önce uygulamayı açmanız lazım. Ben şu anda açıyorum. Ve şu anda arkadaşlar çoklu hedef modunda yapacağız. Şu anda uygulamayı açtık arkadaşlar. Şimdi ise oyuna girelim. Evet arkadaşlar, şu anda giriyor. Arkadaşlar, girdikten sonra ise birinciyi şöyle koyalım. İkinciyi de şöyle koyalım. Sonra üçüncüyü de şöyle koyacağız. Dördüncüyü de böyle. İlk arkadaşlar 90 milisaniye olacak. 90. Bir dakika arkadaşlar. İlk arkadaşlar, dediğim gibi 90 saniye olacak. Hemen şuradan yazalım. 90, tamam. Dördüncüsü ise arkadaşlar 85 olacak. Bu üçüncüsü ise 80 olacak. Alttaki de arkadaşlar 95 olacak. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar sistemi çalıştırabiliriz. Hatta bir testini de yapalım hemen. Şu anda sistemi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Adam çıktıkça arkadaşlar bu öldürecek. Ne kadar zombi çıkarsa onların hepsini öldürecek arkadaşlar. Öyle kurdum sistemi. Evet, şu anda da öldürüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani önüne ne kadar adam çıkarsa öyle öldürecek. Otomatik bir sistem arkadaşlar. Bakın, bunu da öldürüyor şu anda. Neyse arkadaşlar, böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.